Herkese selamlar, saygılar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kutu açılımıyla videosuyla beraberim. Arkadaşlar bugün inceleyeceğimiz ürün için ben çok mutluyum. Çünkü bu ürünü ben dün satın aldım ve şu anda inceleyeceğimiz en pahalı ürün mü? Galiba öyle ya da değil, bilmiyorum arkadaşlar. Neyse, fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve minik bir like atmayı unutmayın. Ve ben de size ürünü göstereyim. Arkadaşlar ürünümüz AirPods Pro üç. Arkadaşlar bu ürün gerçekten çok zor bulundu. Yani ben gerçekten çok zor buldum bu ürünü. Şeye gittim işte, bir A V M'ye gittim. MediaMarkt'ta yoktu, Vatan'da yoktu. Bir tek Teknosa'da vardı. Çok şaşırdım yani Teknosa'da olmasına. dört adet vardı sadece. Ama gerçekten bu kulaklıktaki özellikler çok fazla. Nabız ölçebiliyor kulaklık ve eğer Apple Intelligence varsa, tabi bu Türkiye'de olmuyor ama çeviri yapabiliyor. Benim telefonumda Apple Intelligence maalesef yok. Ama çeviri yapma özelliği gerçekten var yani. Bu çok güzel bir özellik olmuş. O zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kutumuz burada. Burada AirPods Pro yazımız var. Burada buraları açtım ben. Şurada bunların kutusu. İşte AirPods Pro üç yazımız var. İnanmayanlar için şöyle göstereyim hemen. Burada bir AirPods Pro yazımız var. Ve gerçekten bu kutu tasarımı da birazcık değişmiş. Şurada bir çıkıntı var, onu hissedebiliyorum. Şöyle hemen açalım. Burada işte kullanım kılavuzları falan. Bizi gerçekten ilgilendiren bir bölüm bence burası. Bakın arkadaşlar. Ekledikleri şeylerden biri de, buna ekledik, eklediler mi bilmiyorum ama Apple Watch'unuzun şarjıyla beraber MagSafe olarak şarj edilebilir bir ürün. Ve artık eşleme butonunu kaldırdıkları için önden iki kere basarak bunu eşleyebiliyorsunuz. Şu şekilde. Arkadaşlar telefonunuz AirPods'unuza beş santim yakınlığındaysa, ya bu, bunun ne olduğunu pek bilmiyorum, sallamış olabilirim. Ve arkadaşlar yakınlık olarak bunu bu şekilde eşleyebilirsiniz. İkinci en sevdiğim bölümde beş tane kulaklık ucu getirdiler buna. Gerçekten güzel olmuş. Eğer kulağınızın boyu burada yoksa burada gerçekten bulma ihtimaliniz yükseliyor. Ve arkadaşlar Heart Track gerçekten güzel bir özellik bu da. Bu arkadaşlar nabız ölçer bir kulaklık yapmış adamlar. Gerçekten güzel yapmış yani. Yani ben gerçekten çok sevdim bu özelliği. Çünkü diyelim uyurken müzik dinliyorsunuz. Eğer uyurken hani nabızınız düşüyor ve nabızınızı düştüğünü anlayıp müziği kendi kapatabiliyor. Gerçekten güzel oluyor bu da. Hemen şöyle kendini şuraya atalım.
Ve burada ürünümüz. Ürünümüzü dikkatli açmadan, çünkü eşleyince video kapanıyor. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi beş adet. Bir tanesi de medium, üstünde medium var. Şu şekilde görebilirsiniz. Bakın burada bu şekilde. Ve arkadaşlar hemen şu şekilde devam edelim. Evet, bu şekilde bu. Evet, hemen bunu buraya koyalım. Ve geldik ürünün kendisine. Burada askı için bir alan. Burada eşlemek için bir alan var arkadaşlar. Ve burada önde gördüğünüz gibi ışığı kaldırdılar. Yani ışık var hala da bu şekilde bir ışık. Bence gerçekten güzel olmuş bu. Bakın hatta değiştirmemiz için, karşılaştırmamız için bir tane eski normal AirPods Pro getirdim. Bir tane de yeni aldığımız AirPods Pro üç getirdim. Arkadaşlar değişikliklerden biri bakın sensörleri farklı. Gördüğünüz gibi sensörler değişti. Bu da güzel bir eklenti olmuş. Bakın mesela burada da bu şekilde farklı sensörleri. Hemen devam edelim. Bu arada arkadaşlar ben size demiştim. Bu gerçekten MagSafe'li şarj olması gerçekten güzel olmuş. Hemen şöyle ben buraya oturayım ve devam edelim. Arkadaşlar bu ürün kutumuz bu kadar. Gördüğünüz gibi. Hemen şimdi tabletime bunu eşleyelim. Siz, ben kamera açısını bir değiştireyim ve siz bir görün. Evet arkadaşlar tabletimi aldım. AirPods'um da burada. Hemen bunu açayım. Şu şekilde tabletimi açıyorum. Bakın. Burada zaten ses çıkarıyor eşlenmeye hazır olduğuna dair. Hemen şuradan AirPods'umuzu bağlamak için Bluetooth'umuzu açalım. Açalım. Hemen şu şekilde. Abi ben hemen bu ne abi? Şeye bakalım hemen. Ayarlarına bir gidelim. Ben size oradan bunun eklentilerini falan her şeyi göstereceğim. Bu arada tip C port zaten önceden vardı. Gerçekten bakın. Yani takma açınızda da şu kısım, şu tombik kısım kulak çeperinize tam olarak oturuyor. Bak zaten geldi. Bakın. AirPods Pro yazımız hemen geldi zaten buraya görüyor. beş santim öteden bir cihazınıza bağlanabiliyor. Hemen connect dedim. Bağlanıyor. Ve bağlandı bakın. Place both AirPods in your eyes diyor. Abi hemen yapalım. Bir takayım ben bunu. Bir dakika. Taktım. Abi gerçekten anlayabiliyor yani. Bakın. Şu anda Kendime bunu bu şekilde taktım. Bu arada gerçekten cuk oturuyor şu anda ve kendi sesimi şu an duyabiliyorum çünkü adaptive'i açtı. Hemen şu şekilde çevireyim kendime doğru. Evet, yaptık. Continue diyelim. Continue dedik. Evet, learn about my AirPods do fit comfortably. Menu. Evet. Arkadaşlar, bu özellik de çok güzel olmuş. Bu özellik daha önce diğer AirPods'larda da vardı. Özelliğimiz, eğer biri sizi aradığınızda kafanızı sallayarak onaylayıp reddedebiliyorsunuz. Bunu turn on yapalım. Bir size göstereyim ben. Turn on. Evet ve track a workout with heart rate. Görüyorsunuz, bu gerçekten güzel olmuş. Bakın. Şu anda bu sağlık, Apple'ın kendi sağlık uygulamasından kendinizi ayarlayabiliyorsunuz. Hemen continue dedim. Loud Sound Reductions. Evet. Gerçekten bunun gürültü engellemesi çok iyi olmuş. Bakın. Bu ne abi? Apple Notes. Yeah, not now. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi burada bağlandı. Bakın. Hemen burada adaptive. Bakın. Şu anda noise cancellation'ı açtım. Bak. Şu an noise cancellation. Abi, inanamıyorum. Kendi sesimi zor duyuyorum şu an. Bak, kendisi geçti bakın. Adaptive aldığınızda siz konuşmadığınız ya da bir şey izlediğiniz zaman gürültü engellemeyi açıyor. Biri konuştuğu zaman da onu duyun diye transparency modu açıyor. Bak mesela adaptive. Şu anda konuş konuşuyorum. Konuştuğum için bakın, gördüğünüz gibi kendi transparency'ye geldi. Eğer bir şey izlersem mesela, bakın, adaptive. Şu an konuşamıyorum bu arada. Evet. Mesela buradan ne izleyelim? Wednesday izleyelim. Hemen devam edelim. Bak, şu anda kendisi şey alacak kendini. Direkt gürültü engellemesini alacak. Bakın. Gerçekten öyle oldu bak. Şu an kendi sesimi zor duyuyorum. Şu anda duyuyorum kendi sesimi. Gerçekten çok güzel olmuş ya bu özellik. Çok sevdim yani. Hemen şöyle ayarlara geri dönelim. Settings. Bu şekilde ayarlara geri döndük. Name. Bunu adını değiştirebiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar, aldığınızda merak etmeyin. AirPods Pro üç mü değil mi diye sorgulamayın. Çünkü her zaman böyle E, Ege AirPods Pro oluyor. Siz bunu değiştirebilirsiniz. Mesela Ege AirPods Pro üç. Ben böyle yaptım. Çıkalım, bakın AirPods Pro üç oldu. Mesela işte bu şekilde pil mesela hemen. Çok fazla özellik var ya, bakın. Camera Remote. İşte arkadaşlar, buradan fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bakın. Press font. Press and hold. Nasıl ya, ben anlamadım. Kamera remote. Press dedim. Aa, şu anda sesi arttırıyor. Azalt. Abi, bu ne? Bakın. Şu anda Yani burada şu anda gerçekten kamera remote neymiş bu ya? Press once neymiş? Şöyle ne oluyor? Nereye basıyorum? Anlamadım da neyse ya. Boş ver, şurada dursun bu. Mesela personalize bölüm. Bunları falan yapabiliyorsunuz. Connect to this iPad. İşte automatically. Mikrofon otomatik. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu özelliği zaten herkes biliyordur. Hemen şöyle inelim. Heart rate. Mesela bunu açıp kapatabiliyorum. About heart rate dedim. Support. Evet, monitor. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş bu ya. Mesela fitness app. Hemen gidelim. Fitness. Şu anda bu arada e, kulağımda hala takılı. Mesela evet. Devam et diyorum. Continue diyorum. Unbel un, ne diyor bu ya? Ben anlamadım ki. Unavailable diyor. Unavailable. Workout mesela nabız, heart rate, heart, heart yazalım, belki çıkar. Bilmiyorum ya, ben anlamadım, neyse. Neyse, boş ver bunu. Hemen ben kendime gelelim. Videoyu bitirelim. Bu arada arkadaşlar, bununla ilgili sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Hemen kendi açıma bir geçeyim ben. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki kutu açılım videosunda veya onun videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.